Evet arkadaşlar, yavaş yavaş şehir merkezine doğru iniyorum. İnerken şu manzarayı size göstermek istedim. Bakar mısınız bir? Şu karşıda bir kale var arkadaşlar. Oraya bir bakacağım. Çıkabilirsem çıkmaya çalışacağım. Şehir merkezi de hemen şu karşıda. Aşağıda dalgalar kıyıları dövüyor. Arabayı park etmek için şehir merkezinde 6 tur attım. En son buraya uzak bir yere çektim aracı. Taksiyle geldim. Taksi tuttum. Yapacak bir şey yok artık. Kaleye girmek üzereyiz. Buraya top gibi bir şey koymuşlar. Şuradan çıkıyoruz arkadaşlar.
Bak o da kayıyor.
Şurada hepinizi çekeyim. Kapıda.
Kim? Kapıda mı?
Evet arkadaşlar. Kalenin kapısından içeri girdikten sonra yukarı çıkarken bunları gördüm. Bu yazılar bu civardaki bitkilerden bahsediyor. Denizde yaşayan hayvanlardan bahsediyor. Ama en önemlisi de adanın ismi. Güvercinada. Güvercinada Kuşadası kentine adını vermiş ve simge olmuştur. Üzerinde bulunan iç kale Kuşadası limanını korumak için inşa edilmiştir. Adanın ortasındaki 15,5 çarpı 17,5 metre boyutlarındaki iç kalenin Barbaros Hayrettin Paşa tarafından 16. yüzyılda yeniden yaptırıldığı bazı kaynaklarda ifade edilse de ilk yapım tarihi ile ilgili kesin bir veri yoktur diye yazmış.
Adanın etrafını çeviren surlar ise kale kapısının sağ üstünde yer alan kitabeden anlaşıldığına göre Sığla Sancağı mütesellimi İlyas Ağa tarafından 1826 yılında yaptırılmıştır. İnşa için gerekli taşlar karşıdaki Yılancı burnundan getirilmiştir diye bilgi vermiş. Yine altında Güvercin Ada 1960'lı yıllarda bir mendirekle karaya bağlanmış ve kale restore edilmiştir. Kalenin son restorasyonu 2012-2015 yılları arasında yapılmıştır diye bilgi veriyor burada. Yukarı doğru çıkalım şöyle.
Güzel tut, düşürme.
Böyle.
Ha, güzel düşür.
Yukarı doğru çıkınca yüksek bir kale önünüze çıkıyor. Oranın kapısı da kilitli. Zaten oraya şerit çekmişler. Şerit zincir. Girmek yasak. Şöyle göstereyim.